11. soru. A eşittir 0, 1, 2, 9'a kadar kümesi üzerinde tanımlı. Beta eşittir A virgül B, A eksi B 3 ile kalansız bölünür. Bağıntısı denklik bağıntısı olduğuna göre 2'nin denklik sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar beta kümesini bize vermiş. A eksi B'nin 3 ile kalansız bölünür ifadesi demek. A eksi B'nin 3'ün katı olması isteniyor. Soru kökenine baktığımız zaman 2'nin denklik bağıntısını aradığımıza göre bizlerden istenen aşağıdaki şıklardan hangilerini 2'den çıkardığımız zaman her zaman 3'ün katı olur. A şıkkından başlayalım. 2 eksi 2 0. Evet 3'ün katı. 2 eksi 4 eşittir eksi 2. Eksi 2 3'ün katı olmadığı için A şıkkını eliyoruz. Aynı şekilde B şıkkına bakalım. 2 eksi 2 0. Evet 3'ün katı. 2 eksi 5 eksi 3 3'ün katı. 2 eksi 8 eşittir eksi 6 3'ün katı. Dikkat edersek 2, 5 ve 8 2 ile birleştiği zaman, yani 2 ile sıralı ikili oluşturduğunda her zaman 3'ün katı, yani 3 ile tam bölündüğü için doğru cevabımız B şıkkı. Diğer şıklardan 3'ün katı olmayan sayıları bulalım. C şıkkına dikkat edersek 2 eksi 6 eşittir eksi 4 değil. Aynı şekilde Denizli şıkkında da 2 eksi 7 eşittir eksi 5 olduğundan dolayı iki şıkkımızda bulunmuyor ve böylelikle doğru cevabımız B şıkkıdır.